Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben UAsman. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Zula bugün MAC on adlı hafif makine silahı çantamıza sınırsız olarak ekledi. Bugün MAC on silahını e, oynayarak deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir silahmış. Hemen zaten burada özellikleri yazıyor. Hasar yirmi diye. Diğer özellikleri gibi gördüğünüz gibi aşağıda. Evet arkadaşlar, MAC onu test etmek için bize kim eşlik ediyor? Game Over Emre, Majeste Şey, Mustafa, Potesto Onur, Ceskua Furkan ve A P Altünel şey Berke. Evet bakalım arkadaşlar bu silah nasılmış. <laughs> Başlayalım mı?
<laughs> Bir başta deseydin abi ya.
Eee uyanık.
Abi haksızlık ediyorsun ya. İlk beni vuruyorsun.
Of.
Silah, silah mı var ya yakından çok man manyak bir şey. Bak bak bıçak atmaya geliyor. Bu kim ya? Silah test edelim dedik, Emre bana bıçakla geliyor bak hele.
Ben.
Oğlum ne o kimin evi kimin neyinde?
M dört altmış sekiz almışım ha.
İki oldu, ekran donuyor.
Lan.
Aa. Adam vuramıyoruz abi, bu silah ne biçim ya?
Hayda. Kacı.
<laughs>
La bu nasıl silah?
Kase atmayın lan. <laughs>
Oha ya, mermi bitti.
Abi dursana ya.
Oho.
Yakalayamadım bak.
Oha, silah nasıl sekiyor?
Lan sürekli arkamdan vuruyorsunuz la.
Aa.
on dördü kalmış ya.
Tüh lan.
Ayıptır ya, vallahi ayıptır ya, ne yapıyorsun ya?
Bu Jesko ne kadar ballı ya.
Lan oğlum durun lan durun.
Konuşma.
Nefes alayım iki dakika.
La oğlum hep şarjör değiştirirken geliyor burada ya.
Asist kralıyım sürekli ben ha.
Vay amına.
Ya yapma be.
Ufuk abi arkandaydım ya.
Lan iki saat göremedim lan.
User left your channel.
Lan.
Öl lan öl lan. <laughs> Abi silahın özelliği can azaltıyor, öldürmüyor. Tam Zalop'un silahı.
Değil mi? Boncuklu, boncuklu tabanca mı?
<laughs>
<laughs>
Abi bunları biz mahalle savaşında oynuyorduk ya.
Hayda, boncuklu tabanca abi bu ne ya?
Boncukları vardı bunların.
Ah be.
Silah güzel bence abi. Ben bunu artıya kasacağım.
Tam
Abi bu
Ufuk abi uçuyor,
kafadan.
silahla Kıbrıs açıklar oynanır ya.
adam altmış level çarı var ya.
Bak K S'lere bak ya.
Arada kaldım ya. Karambole geldim.
Hadi gelin. Aleykümselam.
Of bir canlı ya ya.
on dört can ne ya?
Hadi gelin artık. Lan.
Lan!
Birinci kim olacak?
Kase atmasanız ah ulan.
Bak K S C K S C. Dur la dur dur.
Tam kafadan.
Ballıyım ya. Abi bu Jesko tam ballı ya.
Al ye. <laughs>
Arkadaki vurma.
Adama bir ton vuruyorum ölmüyor.
Lan Jessica.
Gelme.
Tüh lan.
Ya bu M Game Over kim var buraya?
<laughs>
Ersin mi var?
Aynen.
Büyük, güzel E S atıyor ama. Abi silah güzel E S atıyor.
Hadi ben birinci olacağım. İki iki.
Ah be.
Bir.
Bak bak abi bu var ya, bu hep arkacı arkacı.
Mouse takıl.
La bu ne oğlum ya?
Ah be. Helal helal. Evet arkadaşlar, bu videoyla
Gördüğünüz gibi birinci benim.
Abi evet Jesko'da ben vardım.
Mac on'u test ettik.